Merhabalar sevgili futbol severler. Bugün sizlere Şampiyonlar Ligi'nde yaşanacak büyük değişikliklerden bahsedeceğiz. 2024-2025 sezonundan itibaren Avrupa'nın en büyük kulüp turnuvası bambaşka bir formata bürünüyor. Haydi detaylara göz atalım. Yeni format nasıl olacak? Öncelikle alıştığımız grup aşaması sistemi artık tarihe karışıyor. Bunun yerine 36 takımın yer alacağı yepyeni bir lig sistemi geliyor. Bu 36 takımın 29'u kendi liglerindeki performanslarına göre doğrudan katılım hakkı kazanacak. Kalan 7 takım ise playoff turları sonucunda belli olacak. Takımlar nasıl eşleşecek? Yeni formatta takımlar UEFA katsayı puanlarına göre 4 torbaya ayrılacak. Her takım, kendi torbası da dahil olmak üzere her torbadan ikişer takımla karşılaşacak. Yani her takım toplamda 8 farklı rakiple mücadele edecek. Bu maçların 4'ü evde, 4'ü deplasmanda oynanacak. Lig aşaması sonrası ne olacak? 8 haftalık lig aşaması sonunda ilk 8'e giren takımlar doğrudan son 16 turuna yükselecek. 9. ile 24. sıra arasındaki takımlar ise playoff oynayacak. Bu playoff'ta 9-16 arası takımlar ile 17-24 arası takımlar eşleşecek ve kazananlar son 16 turuna katılacak. Peki ya 25. ile 36. sıradaki takımlar? Maalesef bu takımlar için yolun sonu olacak. Eski sistemdeki gibi Avrupa Ligi'ne düşme şansları olmayacak. Turnuva takvimi nasıl olacak? Son 7 takımın belli olacağı playoff maçları 27-28 Ağustos'ta oynanacak. Kura çekimi 29 Ağustos'ta yapılacak ve ilk maçlar 17-19 Eylül tarihleri arasında başlayacak. 8 hafta sürecek lig aşaması 29 Ocak 2025'te sona erecek. Son 16 turundan itibaren ise bildiğimiz iki ayaklı eleme sistemi devam edecek. İşte sevgili futbol severler, Şampiyonlar Ligi'nin yeni formatı böyle olacak. Daha fazla maç, daha fazla heyecan ve belki de daha fazla sürpriz bizi bekliyor. Bu yeni format hakkında ne düşünüyorsunuz? Yorumlarınızı aşağıya bekliyoruz. Videomuzu beğendiyseniz like atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere, hoşça kalın.